Bu ayette Allah müminlere düşmana karşı hazırlıklı olmayı ve gerektiğinde topyekun seferberliği öğütlüyor. Bu, büyük taarruzun ruhunu yansıtıyor. Çünkü Türk ordusu kısa hazırlıkla ama topyekun bir güçle harekete geçti. 47 ve 1 ayeti, İnkar edenlerin ve Allah yolundan alıkoyanların amellerini Allah boşa çıkarır. Yunan ordusunun Anadolu'daki ilerleyişi, zulmü ve işgali sonunda boşa çıkarılmıştır. 471. ayet, Kur'an'daki sıra, kafirler kendilerine mühlet verilmesinin hayırlı olduğunu sanmasınlar. Biz onlara bu mühleti sadece günahlarını artırmaları için veriyoruz. Yunan ordusunun 1920'den 1922'ye kadar Anadolu'yu işgali aslında sonlarındaki büyük çöküşü hazırlamıştır. 152. ayet Bakara 2. Öyleyse siz beni anın ki ben de sizi anayım. Bana şükredin, sakın nankörlük etmeyin. Zaferin Allah'a şükürle bağlandığını gösteriyor. Nitekim Mustafa Kemal Paşa da Allah Türk milletini ve ordusunu koruyacaktır diyerek bu bağı kurmuş. Türkiye Cumhuriyeti Eki 185-185 ayet. Bakara 2 185 Kur'an insanlara yol gösterici ve hidayet rehberi olarak indirilmiştir. Buradaki işaret kurtuluşun sadece askeri güç değil, aynı zamanda yol gösterici bir ilahi rehberlikle olduğuna işaret edebilir. Büyük taarruzun ruhani boyutu, 47-60 ayeti, derken güneş doğmuştu ki onların ardına düştüler. Türk ordusunun sabah baskınıyla başlayan taarruzu birebir yansıtıyor. Şüphesiz Rabbin galiptir, engin merhamet sahibidir. Zaferin kaynağının yalnızca strateji değil, ilahi destek olduğunu hatırlatıyor. Kuşkusuz Rabbinin yakalaması serttir. Yunan ordusunun aldığı ağır kayıplar, 70 bin civarı, bu sert yakalamayı andırıyor. 4. Atatürk'ün sözüyle bağlantı. Atatürk'ün sözleriyle ayetlerin paralelliği dikkat çekici. Open quote, Allah Türk milletini ve ordusunu koruyacaktır. Vakit tamam. İnşallah zafer bizimdir. Close quote. Bu ifade hem Bakara 252, Allah'ı anın ki o da sizi ansın, hem de 47 Rabbin galiptir ayetleriyle örtüşüyor. 5. Genel sonuç, senin çıkardığın analiz, büyük taarruzun sadece askeri değil, manevi bir boyutu olduğunu ortaya koyuyor. Hazırlık kısa ama iman güçlüydü. Düşman üstün görünüyordu ama amelleri boşa çıkarıldı. Türk milleti Allah'a güvenip seferber oldu. Zafer hem askeri bir strateji hem de ilahi bir yardım olarak gerçekleşti. 30 Ağustos Zafer Bayramı bu açıdan hem milli hem de manevi bir zaferdir.
Türk milleti onurkandır. Türk milleti zekidir.